Arkadaşlar yine bir mutfak muhabbetinde, yalnız mutfakta makyaj nasıl olacaksa biz böyleyiz işte, dengesiz kadınlar. <laughs>
Ama yerimiz yok başka, ne yapalım arkadaşım?
Ay evet, yerimiz yok.
Işık burada daha güzel.
Işığımız burada güzel. Döndür döndür dört tarafı döndük, ışıklar nerede güzel diye.
Hı?
Burada çekim yapmaya karar verdik. Yine benim e, cool komşum. E, evet cool komşum İrem yanımda. İrem'le Assolist makyajı yapacağız. İrem'i bir anda e, kendi çizgisinden çıkarıp, iş kadını çizgisinden çıkarıp Assolist kadın yapacağım. Bakalım nasıl yapacağız? Nasıl olacak merakla.
Nasıl başlayacağız? Kaşlarımı boyayacağım değil mi?
Evet, her şeyini, yani seni başka bir kadına çevirmeyi düşünüyorum.
Ha, tamam. Beni baştan yarat Sevda.
Evet, yani e, iş kadınını Assolist'e çevireceğim arkadaşlar. Nasıl olacak? Ben de heyecanla, merakla bekliyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
Senin o halini çok merak ediyorum. O zaman başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Evet, önce seni e, bir badana boya yapacağız. <laughs> O,
Yalnız bu inanılmaz bir şey. Geçen gün de sürmüştüm ben bunu.
bu zaten e, Caroline'ın ürünlerini, televizyon makyaj ürünleri bunlar zaten.
Hı. Evet.
Aslında çoğu önermiyor, biraz ağır.
Sevda, bir şey diyeceğim.
Efendim.
Göz kapaklarımı aldırdıktan sonra çok iyi hissediyorum gözlerimi, biliyor musun?
Hı. Tabii eşek gözlü olduğun için iyice çıktı ortaya, iyi hissetmen normal. Benim gibi gözsüz bir kadın <laughs> olsaydın.
Sen rahat mısın?
Çok rahatım hayatım ben. Sen beni düşünme. Arkadaşlar şimdi e, Assolist makyajı böyle bir natürel makyaj beklemiyorsunuz herhalde. Bu böyle biraz cildi daha yoğun kapatıcılarla kapatacağız. Çünkü niye diyeceksiniz hayatım? Hiçbir şeyin e, bir hattın belli olmaması gerekiyor. Mask bir durum. Çünkü e, sahnedesin, çok yoğun ışıklara maruz kalıyorsun. Ben mesela sahneye çıktığım zamanlarda ister istemez daha bir ağır, yoğun makyaj insanın cildini biraz yorabilir ama bu da e, en güzel olmanız gereken yer. E, ışıklar altındasınız.
E sen de o normalde gelince, sahneden inince herhalde temizledin yüzünü, yüzünü hep geceleri.
Yok öyle yatıyorum üç gün. <laughs> Tabii ki siliyorum.
Ha? Ay onu da çıkarmak zor ya.
Silmez miyim? Yo, hiç zor değil.
Çok üşenirim ben.
Ben hemen mesela onu e, güzel kuvvetli temizleyicilerle, ıslak mendille hemen e, bir de yıkarım ben. Mutlaka güzel cildimi.
Onu ben de yapıyorum biliyor musun? Ne kadar da silsem yıkıyorum.
Evet, ondan sonra toniğini, kremini sürüyorsun. Cumburlop yatağa giriyorsun. Arkadaşlar Assolist makyajı deyince hani ben kendimce Assolist makyajı yapıyorum. İlla herkes böyle makyaj yapıyor diye bir kural yok tabii ki. Mesela e, İrem'in e,
Kaşlarım mı? Hı.
evet, şöyle gözünün altlarında hafif böyle bir birazcık şey bırakmayalım. Böyle bir hafif böyle bir e, beyaz beyaz. Ben seviyorum o hafif beyazlığı göz altında.
Ben de seviyorum. Ama o zaman yüzüm daha toplu gözüküyor sanki, biliyor musun?
Aydınlığı. Gözünün altıyla.
Altı çok alakasız değil mi?
Yok.
Ben mi yanlış acaba hatırlıyorum?
Yok yok yok. Hayır. Belki de şeyden olabilir mi?
Evet.
Göz kapağını aldırmadan önce miydi?
Evet.
Ha, şimdi öyle hissetmeyeceksindir.
Göz kapağım hiç yok artık.
Çünkü belki burayı açtığın için göz kapağının yorgunluğu daha çok öne çıkıyordu o zaman. O yüzden öyle hissediyor olabilirsin. Ama şu anda gayet ve gayet güzel görünüyor cildin.
Hmm.
Hayatım. Hatta sana e, şöyle bir bakayım. Kendimde uygula. Arkadaşlar bazı ürünler öyle çok e, pahalı olması gerekmiyor. Ben mesela çok uygun ürünlerle de çok güzel şeyler ortaya çıkarabiliyorum. Kapatıcılığına inandığım çok ürün var. Onları da kullanıyorum. Aynı görevi görüyor. Onun için e, illa bir ürünün pahalı olduğu zaman daha iyi olduğunu düşünmeyin. Evet. Assoliti, Assolistimizi şekillendiriyoruz hayatım. Evet, bakalım neye dönüşecek. İrem Yargan fotoğrafını çekip annene göndereceğim.
Hmm.
Assolist kadın diye. <laughs> Ay kadın iş kadının assolist yaptık diye. Zaten yani bu gidişte benimle takıla takıla kadın sahneye mahneye yavaştan dizi falan derken <laughs> kadını iş kadını çizgisinden çıkarıp e, normal böyle bir işte çalışan bir kadını alıp sahnelere
Televizyon yakında asla. İşte yok. Turizmden. Ay fırça, fırça yedim.
<laughs> sokarmışım ağzına. <laughs>
Sakin ol.
Ay, dur bakayım niye bu hırçınım ayol?
Ve
Ama ora konuştun sen de kaşınıyorsun.
konuştum ben.
Konuşma. Konuşma. <laughs> Dur bakayım ben. Aa, Prenses Süreyya gibisin ayol.
Aa tabii tabii.
Heh, geldi kocam.
Bir dakika, göz damlası nerede, göz damlası gel.
O göz damlasıyla korkar mı şimdi artık? İmkansız. Paşa, bak geçen gün eleştiri aldım. Çocuğuna bağırıyorsun dediler. Paşayla var ya, üç gün yaşayın ne demek istediğimi anlayacak. Gayet güzel görünüyorsun hayatım. Biraz da hatta ben seni.
Birazcık öyle gibi gözüküyorum şu an sanki.
Ama daha allığın yok.
Bronz yapacağız değil mi?
Allığın yok.
Gözüm esas.
Ee, şeyin yok. Hiçbir şeyin yok. <laughs> Ay, ay Allah. Makyaj videosu çekiyor muyum yoksa
Bir yüzümü mü
kadını boyuyor muyum? E, ne yapıyorum? Heh, sen dur bebeğim.
Kaşımla.
Gayet düz. Arkadaşlar ben neyse bilmiyorum da düz kaş daha çok seviyorum İrem. Çok
Ya benim evet e, ona geçmem lazım ama bu kap- göz kapağı ameliyatından sonra şu anda aldıramıyorum biraz daha.
ee, çok böyle hani e, yukarıda ya da eskiden ben de severdim ama
Evet. Ama hiç modası kalmadı şu an, farkındayım.
böyle bir e, kavisli kaşlar ya da e,
Ki artık hiç kavisli kaş modası yok ama şu işte ameliyat sonrasında daha cesaret edemiyorum kaşlarıma dokunmaya.
bakayım mı? Çok da değil ama zaten senin zaten çok kavisli bir kaşın yok. Güzel. Ama e, daha böyle düz kaş mı sanki değil mi? Böyle bir
Evet. Esasında şöyle istiyorum yukarıya doğru.
daha bir masum gösteriyor insanı. Hani böyle bir daha bir e, nasıl diyeyim e, yumuşak bir ifade geliyor. Çok vamp ifadelerden artık bakayım. Bir de ben arkadaşlar mesela e, farla yapıyorlar bazıları makyajı. Ben kalemle daha rahat yapıyorum ama kalemle yaptıktan sonra üstüne mutlaka bir hilem var.
Sabitleyici.
Sabitleyiciden ziyade pudra geçiyorum ben.
Hmm.
Çünkü o ne yapıyor biliyor musun? O şeyi sertliğini alıyor kalemin. Böyle bir e, yumuşak bir geçiş olmuş oluyor. Mesela örnek hemen bakayım bir sana.
Daha tam istediğim gibi değil de çok kalın kaş olur mu diye korkuyorum aslında. Düz yap, biraz daha şey yapabilirim, düzleştirebilirim. Bu sefer de e, çok kalınlaşır mı diye düşünüyorum ama sana kalın kaş da gider biliyor musun?
Evet.
Senin gözün var çünkü, bakayım. Bana düz dön bana. Aa, vallahi. Yani sana aslında bir tık daha kalınlaştırabilirim.
Kalınlaştırabilirsin.
Gider. Çünkü ne diyeceksin? E, gözün büyük hayatım. Hani benim,
Açık bir de arası ya, istediğin gibi kullanabiliyorsun orayı.
evet benim gözüm küçük olduğu için ne yapsam boş. Hmm. Kız o gün neydi ayol? Ay biz bununla bazen oturuyoruz hani böyle lak lak ederken bir iki duble atıyoruz hayatım.
Bir daha mı tövbe?
Söz meclisten dışarı. Ay anlatmayayım değil mi kız?
Anlatma anlatma.
Kür, alıkma diyerekten hiç.
Kür. Ay kür.
<laughs> Kür, kürler.
Keşke aynam olsaydı benim de.
Sana da ayna vereyim. Arada bir bakman için süslü bir aynamız var hayatım. Aa ayıpsın. Sen iste ayna.
Şu büyük aynayı versin.
Senin de aynan olsa değil mi? Doğru söylüyorsun.
Evet.
Ama hayır, sen şimdi karışırsın o zaman.
Vallahi karışmayacağım.
Karışırsın. Ayna olunca karışacaksın. O yok orası öyle oldu diyeceksin. Burası böyle oldu diyeceksin. Sen yaparsın.
Tamam. Tamam demeyeceğim demeyeceğim hadi.
Aa. Sen bana bak bakayım bir, ben bir bak. Onunla göremezsin. Sana ayna vereceğim. Burası daha kavisli oluyor niyeyse. Şu kaşı.
Çünkü kaşım öyle benim. Öyle aldırıyorum ya.
Evet. Dur bakayım bir. Bak şu daha düz oldu mesela. Demek ki onu da düz yapabilirim. Şurayla alakalı. Şöyle. Ben zaten bir şey söyleyeyim mi? Makyajda en uğraştığım yer kaş. Onun dışında o kadar uğraşmıyorum. En uğraştığım yer kendimde de öyle yani.
Ama çok değiştiriyor ifadeyi.
Kaş, kaşla uğraşıyorum, uğraşıyorum. Önce kaş. Bakayım bir. Bakayım arkadaşım. Ha, evet. Kız baya baya bir güzel oldun kız. Aa, Prenses Süreyya gibi oldu vallahi. Sercan tanıyamayacak seni. Bakayım. Olaysın.
Ay.
<laughs> Olayanze. Olayanze bayılanze. Ay ben de madem orayı indiremiyorsam burayı kaldırırım biraz. Gözün üstüne perde mi indi?
Gözümün üstüne perde indi.
<laughs> Hayatım var ya, bildiğim bir Assolist oldum. Boşa gitmese pandemi ayol. Keşke şimdi bir yerler açık olsaydı da bu makyajı değerlendirseydik. Bir after party falan değil mi? Hayatım şöyle bir...
Üstü kol altı şişen, ayağımda taytla tüylü terlik var.
<laughs> Olsun hayatım. Sen az solistin.
Sevda bunu bu kadar yaptın herhalde, temizlersin benim yüzümü akşama kadar anca biter.
Kulisindeyiz. Ee, bir şey söyleyeceğim. Kulisimizdeyiz. Öyle hayal et. Ee, Assolist kulisindesin hayatım. Ee, nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
Bakın arkadaşlar. Şöyle bir gözünü kapat.
Şöyle bir göz kırp bir tanesiyle. <laughs> Evet. Kocaman. Zaten gözlerin büyüktü aşkım. Oldu sana. Ee, eşek gözünden daha büyük göz ne olabilir? Eşek gözü güzeldir aslında, öyle derler. Hani eşek gözü derler falan ama yalnız ben bakar mısın kuş kadar kaldım yanında, hiç göz yok.
Ben, ben de sana yaparım.
<laughs> Kuş kadar kaldım diye fırçayı ağzıma demin soktum ama yalnız böyle bir hızlı hızlı yaparken. Bak mesela gözünün arkadaşlar biz e, o smoke dediğimiz şeyleri e, böyle göz uçlarında bayılıyorum yani, inanılmaz güzel oluyor. Biraz daha arttırabilirim hatta. E, şu siyahlıkları arkadaşlar görüyorsunuz. Dur bir hayatım. Senin de maşallah gözün o kadar şey ki.
Far, ay konuşamadım. Far bitti ya.
Evet yani e, o kadar e, kaldırıyor ki gözün hayatım.
Yemin ediyorum far bitti.
Anladın mı? Bak gayet de şurasını doldurduğumuzda. Şöyle bir yakınlaşsana hayatım ekranımıza. Şöyle bir gözünü kapat yumuşak bir şey. Öyle değil, ikisini birden. Yapma öyle. Makyajın boşa gidecek. Yavaşça kapat.
Nasıl kapatayım yavaşça?
Şöyle bak.
Hı.
Kasmadan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın böyle bir geçiş yaptık. Buralardan böyle kocaman Türkan Şoray kirpiklerini taktık. Hafif böyle e, e, nut bir dudak yaptık. Ondan sonra arkadaşımın yüzü hazır. Şimdi bir siyah tuvalet olacak üstünde böyle payetli pullu. Bu makyajla gideceksin. Ötrişleri atacaksın şak diye.
Allah oradan oraya.
<laughs> Evet. Bir de mikrofon.
Sen Allah'ın bir lütfusun diye çıkıyor bana.
Bir tane mikrofon getireyim şöyle bir elinde istersen, şöyle bir tırnaklarını da zaten. Bakayım bir.
Ah.
Aa, hayır oğlum bir şey yok. Tabii ki benim bir de Paşa diye bir oğlum var.
Evladım hayır. Ama acıyor artık bacaklarım.
Neler yaptık arkadaşlar?
Tanımıyor beni hayvan şu an.
Tam, ay tanımadın mı? O senin e, e, İrem, e, İrem ablan gelmiş sana.
Değiştim ben. İrem teyze. Hani göz damlası?
E, ay yok yok damlatmıyoruz artık.
Heh.
Tamam oğlum. Biraz da seninle ilgileneceğim.
Evet.
Biraz daha hatta isterseniz arkadaşlar ben kendimde yapıyorum.
Aa!
Dur oğlum.
Göz damlası ver.
Heh. Ben kendimde mesela, sen de sevdin mi İrem bak şu şeyi yanlarda hani Hollywood yanağını biraz daha kas hatta biraz daha. Evet şuralara. Şöyle birazcık böyle.
Bas oralara iyice.
Evet daraltıp böyle.
Hollywood yanağı. Patlat.
Bayılıyorum ben mesela arkadaşlar. Şöyle kendimde de böyle buralarım hep. Ya, bakayım ben. Kız. Ay boşa mı gidecek şimdi bu makyaj?
E ne yapayım? Gidip şu bulaşık makinesini falan boşaltacağım evde.
Ay bakar mısın?
Gidip bulaşık makinesini falan boşaltacağım evde.
<laughs> Bu bulaşık makinesini boşaltacaksın, ıspanak pişireceksin.
Boşa gitmez. Ispanak hafta içi pişireceğim. Çok güzel oldu.
Ay evet, ay çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Bence e, yılbaşına böyle girebilirsin diye düşünüyorum mesela.
Beklesem yılbaşına kadar böyle acaba?
Yılbaşına gene yaparız hayatım.
Ha, böyle durayım ben yeni başına.
Evet. Şöyle yan dur sen, kirpini kapat mesela ekrana bakmadan arkadaşlar bana bak sen ve kirpini kapat. Gördüğünüz gibi evet aynen bana doğru bakıyorsun. Böyle bir e, kirpikteki o kalkışa bayılıyorum. Şu an yandan profiline izleyenlerimiz hayran kalacak. E, böyle güzel kendimiz bir evde Assolist makyajı yaptık.
Oyunu oynadık.
Oyun oynadık.
Evet.
Ee, Aldatmak üzerine güzel bir video çekmiştik.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi de makyaj üzerine böyle bir e,
Ben böyle sürekli bakıyorum, böyle bakınca daha güzel görüyorum yakından.
çok güzel oldu ya. Çok yakıştı gözüne. İyi ki de e, göz kapaklarını aldırdım. Ee, yoksa herhalde bu kirpik sende iki kat mı duracaktı hayatım? Evet sür kız. Aa. Evet. Az sürdük, biraz daha sür. <laughs> Ay süpersin hayatım. Çok güzel oldu.
O zaman herkese iyi pazarlar.